Bugün size süper paralar göstereceğim. Önce onun adı ya. Ha. İspir şeytanı kardeşimin yaptığı bir saldırı var. Barbarları salmış, farming yapmış bildiğiniz. Daha sonra şuradan salmış. Şu an ilk önce kara iksiri yönlenmiş. Şöyle hatta. Daha sonra okçularla oraları süpürmüş. Öyle böyle bir dalmamış. Acayip bir para var. İşin ucunda. Para alamamış sayılır. Para alamamış. Para alamamış para. Neyse, bu da güzel bir para işte. Daha sonra Terikot Eren abimin Eren abimin yaptığı bir saldırı. Çok yanlış dalmış. Şuralara şuralara bir iki üç dev koyup arkasına okçu dizip oraya öfke şey yapabilirmiş. Oraya öfke büyüsü atabilirmiş. Şuraya da birkaç dev atıp arkasına okçu koyabilirmiş. İşte ganimet olan her yere biraz okçu koyup şey yap, de, ön, ön, önce dev koyup okçu koyup şey yaparmış. Barbarları boşa harcamış. Parayı alıp gidebilirmiş. Ama tek bir yönden almış. Kupayı da önemseyen biri arkadaş. Oha, o kadar atılır mı? Hepsini yağla buz etmişler. Ya orayı hızlandırmış. Hiç gerek yoktu bence. Parayı almış da. Barbar Kralı da şuradan atmış, evet. Ben benim dediğim yerden. Aynen, güzel. Çok güzel bir para almış. Öncekine göre daha fazla yani. Almış Barbar Kral orada çıkamadan ölmüş. Tamam. Evet arkadaşlar, bölümü burada bitiriyorum ben. Goodbye ben.